Gördüğünüz gibi bu yazıcıya masa ufak geldi. <laughs> Monitörü bile arkaya doğru ittirdik. Yazıcı bayağı büyük. Geniş açı alalım dedik ilk başta. Hani geniş açıyla bir ortamı görün. Arkasından normal açıya geçeceğiz. Çünkü geniş açıda pek detaya inemiyoruz. Işıktan da kaynaklanıyor. Detayla size kartuşlarımız nasıl takılır, mürekkep nasıl doldurulur hep birlikte göstermeye gayret edeceğiz. Şimdi gelin normal açıya geçelim. Flash'ımızı açalım. Detayı hep birlikte görün. Üst tarafın nasıl açıldığını size göstermiştik. Bakın şöyle yukarıya doğru ittirdiğiniz zaman panelle beraber üst kısımla soldaki ayak buraya giriyor. İlk başta şunu belirtelim. Kapatmak için lütfen yukarıdan sert bastırmayın. Bunu çekiyorsunuz şu şekilde ve öyle kapatıyorsunuz. Diğerlerinde biraz daha kolay otomatik kapanma işlemi. Bakın bunda soldaki dayanak tuttuğu zaman üstten bastırmayın sakın. Çünkü bu dayanağı kırabilirsiniz. Geldik şimdi işlemlere başlamaya. Bir yandan da kılavuzu açtık ki öğretimiz daha yerinde olsun. Üstteki kavun içi kısmı kurtarın, alın diyor. Bakın şu şekilde şurası. Burayı çıkartacağız. Şu şekilde. Bu kavun içi kısmı, koruyucu kısmı çıkarttık. Şimdi şu an kafa boşta, o kafayı sabitliyordu taşımadan dolayı. Aşağıya bakın. Üst taraf ve alt tarafta mavi ile siyahın kesiştiği yerde bakın. Şu şekilde bastırdığınız zaman bu kısım yukarıya doğru geçiyor. Birazdan biraz daha detayına gireriz. Yukarıda 4 kısım var. Sağda da 3 kısım. Önem göstermemiz gereken en önemli semboller arasında da C ile B var. B black'i temsil ediyor. Yani siyah mürekkep. C ise color diyor. Renklilerin olduğu mürekkep kısmı. Bu ayrıntıyı sakın geçmeyin. Bakın B, C, black, siyah mürekkep. C ise renkliler için ayrılmış olan mürekkep. Kafayı yukarıya doğru çıkarttık. Burada da mürekkeplerimiz hazır. Color kısmı yine yukarıda C ile belirtilmiş. B'de de black, yani siyahta da üst tarafta B yazıyor. Birlikte bunu açalım. Açalım, açalım, açalım. Open demiş. Buradan açın demiş.
Tabii yine video çekerken bu açma işlemleri sıkıntı oluyor. Biz hemen açalım. O şekilde devam edelim, sizleri bekletmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi açtık. Esasında kolaymış. C'yi gösterelim. Color, renkli. Alttan ne diyor kılavuzda? Etiketleri yavaşça, kibarca kurtarın diyor. Kurtardık. Arka kısımda buradaki entegreye giriyor. En arkadaki entegreye giriyor. Arkasından B'yi çıkarttık. B'deki hafifçe bantı kaldırdık ve banttan kurtardık. Bakın B'de iki tane. Yine Color'da iki tane gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Üstteki etiketi de kurtarın diyor. Bakın. Şu şekilde. Bakacağız zaten. Bakın 5 tane bölüm var yukarıda. Bunda da 3 tane. Yine bunda 5 tane. Şimdi nasıl koyacağız? Şu kısma bakın. Bu kısım buraya şöyle yavaşça değecek şekilde koyuyoruz. Yine bilek olan kısmı siyah olan kartuşun üstündeki etiketi kurtarıyoruz. Bakın şu kısım arkadaki entegre kısmına gelecek. Kibarca bakın şöyle yavaşça ilk önce alt taraf inecek. Ardından da bakın rahatlıkla bırakabiliyorsunuz. Şöyle tekrar açıp kibarca gösterelim. Alt kısımdan püskürtme işlemini yapıyor. Burada da entegre kısmı var. Buradan elektronik devre geliyor. Tekrarlıyoruz. Şu püskürtme kısmı alta bakacak. Şu kısım öne bakacak. Karşılığını görüyorsunuzdur şurada ileride. Bakın aldık. Hafifçe, kibarca koyduk. Zaten gördüğünüz gibi yerine oturdu. Üstteki vakumlu kısmı göstermiştik. Hadi gelin biraz yakınlaşalım. Oraya da gösterelim. Evet, odaklanmaya çalışalım. Umarız odaklanır. Bakın üstteki kısımları görüyorsunuz. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şu 5 kısım alttaki 5 deliğe, çıkıntıya denk geliyor. Üçü de 3'e denk geliyor. Ne yapıyoruz? Üst tarafı kapatıyoruz. Kapattık. Zaten kendi kilitlendi. Yapacağımız iş sol üstü bastırmak, sağ üstü bastırmak. Tık sesini duydunuz. Şu anda kartuş yerleştirme işlemimiz tamamdır. Renkleri karıştırmıyorsunuz. Zaten karıştırsanız da girmez ama siz yine karıştırmamaya özen gösterin. Gelin şimdi mürekkep nasıl dolduracağız? Birlikte yine kullanma kılavuzuna göre bakalım. İzlemeye devam. Evet, mürekkeplerimizi çıkarttık. Şu üst kapağı bir kapatalım. Alttan çekip mürekkeplerimizi görün istiyorum. Mürekkepleri hazır ettik. Bakın 3 ana renk ve bir de siyah. Bunları hep birlikte tecrübe edeceğiz. Bir tane yedek gelmiş gibi gözüküyor. Ona da bakalım. Evet, 41'den bir tane yedek var. Yani 41 PGBK bu siyaha tekabül ediyor. Bilginiz olsun. Diğer renkleri de görüyorsunuz. Yellow demiş. Biz kırmızı diyoruz tabi.
Çiyan diye geçiyor. O da mavi diyoruz. Aldınız şişeleri. Üst tarafı yine kapağı açıyorsunuz. Kapağı açtıktan sonra şu sol kilidin yine kapağı tuttuğuna emin olun. Şimdi bakın şurayı görüyorsunuzdur. Bu kapaklar sağda 3 tane, sağ taraf renkli kısım, sol taraf ise siyah kısım. Alıyorum, çekiyorum, şu üstü çıkartıyorum. İçeriği görüyorsunuzdur. Bakın bu siyaha uygun bir şekilde açacağız bunu. Dik tutarak açıyorsunuz. Mürekkep dökülmesin diye mürekkebi sağa sola dökmemeye gayret edin. Bakın normalde şu şekilde kapalıydı, kilitliydi. Biraz sert bir şekilde açtım. Şimdi buradaki işin tüyosu nedir? Şu kısım bu kısma gelecek şekilde uygulama yapıyorsunuz. Yani şu şekilde bakın yanlar zaten kendini belli ediyor. O yuvayı da ben size göstereyim. Telefonu elimize alalım. Sağdan başlayalım. Plastik giriş kısımlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol tarafı da görüyorsunuz. Bu ucunda kavisli olan kısımlarını görüyorsunuzdur. Şimdi bu şekilde dökülmeden nasıl yapılacak ama bakacağız beraber. Sol tarafı göremediniz tabi. Bir yandan oraya bakıyorum. Şimdi ilk defa sizlerle tecrübe ediyorum. Biraz değil mi? Sabit gibi gözüküyor. Bakalım deneyeceğiz. Şu şekilde bir kitleme yapacağız. Ben şunu yine ne yapayım? Kamerayı tripodumuza koyalım. Tripod'dan kafayı bir eğelim. İki elimiz serbest olsun. Orada rahat görebilirsiniz. İzlemeye devam. Bu şekilde tripoda koyalım. Her gibi ben de merak ediyorum. Çünkü bu deneyimi ilk defa yapıyorum. Zaten farkındaysanız tutuyor. Şu şekilde kapattık. Çok güzel. Kendi aktarıma başladı. Sıkmanıza da gerek kalmadı. Birazdan aşağıdan seviyeyi göstereceğim size. Umarım taşma yapmaz. Taşma yapmadan çekelim istiyorum. Bakın. Aşağıya dikkat edin. Gördüğünüz gibi siyah dolumu seviyesi yavaş yavaş üste taşınıyor. Şu an kendi kendine zaten bu dolduruyor. Bu olay güzel bir olay. Pek kirlenme olmayacak diye düşünüyorum. Şurada biz bir hata yapmışız. Biraz mürekkep gibi oldu. Bir akma söz konusu oldu. Bakın. Siyah doluyor. Umut ediyorum ki komple dolduracak gibi geliyor. Taşma imkanı olur mu bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Taşmasına da müsaade etmeyeceğiz. Aynı işlemi renkliler için de tatbik edeceğiz. Bakalım. Yukarıda gerçi bizim siyah mürekkep hala devam ediyor. Fazla mı koymuşlar desem mutlu olurum. Fazla olsa çok iyi olur.
Ama tek kullanımlık, evet, boşalıyor gördüğünüz gibi. Bir kısmı sadece bir tüp dolduruyor. Çok iyi. Yani bir tüplük <laughs> mürekkep vermişler sağ olsunlar. Bakın şu an işlem tamamlandı. Alt kısımda dolu olduğunu zaten görüyorsunuz. Şu an full doluyuz. Yine ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Dökmeden ters çeviriyoruz. Aynı işlemi gelin hadi renkli kısma deneyelim. Şuralarda taşma olursa ne yapıyorsunuz? Kibarca bir peçeteyle taşmayı alıyorsunuz. İşlem bittikten sonra üst tarafı kapatıyorsunuz. Contalı bir kapak var. Yine de ters çevirmeyin yazıcıyı taşırken. Düzgün taşımaya gayret edin. O üst kısmı kapatıyor. Gelin şimdi renklilere aynısını tatbik edelim. Evet, renkli kısma döndük. Evet. Önem vereceğimiz husus. Yine tekrarlayalım. Sağdan başlayalım. Yellow'dan başlayalım. Sarı. Sarıyı aldım. Bakın. Kapağı açıyorum. Yine kapakta girintiler, çıkıntılar var. Bu arada mikrofonumuz aşağıya düşmüş dostlar. Bir saniye mikrofonu şuraya bir montaj yapalım. Vallahi bu biraz külfetli oldu bize. Kusura bakmayın, size de biraz bu ekstraları görmek <laughs> nasip oldu. Sarıyı gördünüz. Sarıyı açtık. Ya ben karıştırırım derseniz şunları kapatın ilk önce. Sarı, yellow, üzerinde Y yazıyor zaten. Bakın sarı. Şu kısımları biliyorsunuz nasıl oturacağını. Zaten direkt kendisi bırakmıyor. Şu şekilde alıyorum. Alıyorum. Koydum. Gelin sarı nasıl doluyor bakalım. Birlikte. Sanırım bunlar bir tanesini dolduracak gibi geliyor ama hayırlısı bakalım. Doldurmazsa çekeceğiz. Fullledi. Evet, enteresandır ya. Evet, bitirdi. Bakın üst tarafta bitti. Devam edelim. Devam edelim. Umarım faydalı oluyordur. Bu kısmı doldurmayı başardık. Hafifçe çıkartıyoruz. Dökmeden. Bir atımlıkmış bu arkadaşlar. Ne yapalım? Sarının üstünü kapatalım. İsterseniz bakın yine peçeteyle o üstteki kısımları alabilirsiniz. Açtık bizim kırmızı diyelim. Tam kırmızı diye geçmiyor. Biliyorsunuz magate miydi? Öyleydi. O şekil. Şunu açıyoruz. Üstünde M yazması lazım. Zaten o üzerinde de yine M yazıyor. M, M'ye diyelim. Daha kolay olsun. Telaffuz bakımından zorluk çekebiliriz. Yine aynı sistem. Mürekkebimi alıyorum. Yavaşça dökmeden ters çeviriyorum. Ve şu kısma koyuyorum. Bu bakımdan Canon'u tebrik ediyorum. Hakikaten başarılı yapmışlar.
Dizayn oldukça güzel. Birazdan neye geçeceğiz? M'ye geçeceğiz. Tabii ki Seko'ya biz bunu vereceğiz, bu yazıcıyı. O yüzden düzgün bir şekilde taşıma yapacağız. Arabaya öyle koyacağız. M'yi şimdiden hazır ediyorum. Hazırladım. Şimdi bazılarınız diyebilir, başka mürekkep kullanabilir miyim? Şimdi Canon'un tanıtımını yapıyoruz. Gönül ister orijinal mürekkep kullanmak. Fakat başka mürekkepleri de şu şekilde bunların içini doldurup yine kullanabilirsiniz gibi geliyor. Fakat açık açık söyleyeyim, birçok firma Çin işi, yani kalitesiz mürekkeplerin kafaya zarar verdiğini söylüyor. Biraz önce kafayı göstermiştik. Şimdi pembeyle işimiz bitti. Bakın. Pembe demeyelim, kırmızı diyelim. Şöyle kapattık. 3 ana renk. Kapattıktan sonra maviyi açtık. Maviyi aldık. Ve yine kibarca ters çeviriyorum dökmeden. Dökmeden kibarca ters çevirdim. Yerine oturdu. Oturur oturmaz yukarıdaki sivri kısım mürekkebe giriyor. Girdikten sonra da aktarıma başlıyor. Güzel düşünülmüş. Belki de bir defa uyguladıktan sonra o özellik gidiyordur. Bilginiz olsun. Siz buna ekstra mürekkep koyarsanız, belki yine ters çevirirseniz o özellik gittiyse direkt damlatabilir. Onu da göz önünde bulundurun. Dediğimiz gibi her mürekkep şişesi bir kapasite, yani bir dolumluk aktarım yapabiliyor. Bu aktarımı da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi başka bir işlem var. Onu göstereceğiz ve çıktı olayına gireceğiz. Çıkarttık. Çok güzel. Başımıza bela açmadı. Elimi buraya dokundurmasam elim bile mürekkep olmayacak. Canon'u bu yüzden seviyorum. Kapatıyoruz. Kapattık. Evet. Kapattıktan sonra artık üst kapağı kapattık. Şuradan yine çekiyorum sol kısımdan. Çektim ve kapattım. Gelin şimdi yazıcıyı açalım. Power'a basıyorum. Elektrik kablosunu taktım. İlk ses biraz tuhaftı tabii. Bayağı bir ses çıktı. Hayırlısı bakalım. Canon mürekkepleri ölçüyor şu an. Sistemi backup yapıyor. Sistemi refreshliyor. Tazeliyor. Hatalı olan bir şey var mı? Bakıyor. İlk açılış gördüğünüz gibi mürekkepleri taktığımız için bayağı bir zaman alıyor. Bayağı bir zamandan kastım herhalde bir dakikaya ulaştık. Bu arada iki çift satıra benziyor LCD. Yine bakacağız. Lazerlerde de biliyorsunuz bu ısıtma muhabbeti var. Tepsi ısınıyor muhabbeti. O da biraz bekletiyor. Evet. İlk başta bize dil seçimi soruyor. Çok enteresandır. Bakalım Türkçe var mı? Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Hollandaca, Danimarka, Norsk diyor, Svenska diyor, Suomi diyor. Vay anasını, nerelere nerelere gitti. Bakalım Türkçe'ye gidecek mi? Saymakla bitmez. Romanya'ya geldik. Türkçe yaşasın. Türkçe'ye geldiği zaman ne yapıyoruz? Dostlar, OK'ye basıyorsunuz.
Türkçe yapılsın mı? Evet diyoruz. Evet'i seçtik oklarla. Evet'in üstündeyken bakın parantezler okey diyorsunuz. Mürekkep kutularına dolduruldu mu diyor. Evet dolduruldu. Sola doğru alıyorum. Evet diyorum. Mürekkep sistemi başlatılıyor. Yaklaşık 5 dakika kaldı diyor. İlk açılışta demek ki bu muhabbet yaşanıyor. Kağıt ister mi acaba? Kağıt da verelim. Gerçi kağıt yüklemeyi de size göstermek istiyorum bilmeyenler için. Bu arada bir yanlışı düzeltelim. Arkadaşlar yukarıdan kağıt alıyor, aşağıdan veriyor. Diğer <laughs> Pixmalarla karıştırdık. Kusura bakmayın, yukarıya kağıt verdik şu an. Üst tarafı açtık. Güzel bir hale getirdik şu an. Bakın üst tarafı açıyorsunuz. A4'e göre ayarlayın. Kağıdınıza göre kağıdı koyun ve üstü normalde aşağıdaydı. Aşağı açıp arkaya ittirin. Bu sayede bakın kağıdımız yaslanıyor. Biraz hızlı aldık, kusura bakmayın. 3 dakika kaldı diyor. Sözünde duruyor herhalde. Bizi bir 5 dakika bekletecek. Alttan da biz çıktıyı ne yapacağız? Alacağız. Mürekkeplerimiz dolu. Siyahımız dolu. Renklilerimiz dolu gördüğünüz gibi. Bakalım devam edelim. Çıktı alıp sizleri de sıkmayalım. Evet, şimdi bir çıktı alacağız. Çıktı almadan önce tarayıcıdan bir çıktı alacağız deneme olarak. Yazıcıyı bilgisayara henüz bağlamadık. Bakın bir kitabımız var, öykü kitabımız var. Onun ön kısmını taratacağız ve çıktısını alacağız. Önce ne yapıyorum buradan? Tarama moduna giriyorum. OK'ye basıyorum. Belge türünü soruyor bize. Menüye giriyorum. Tarama menüsünde. OK diyorum. Otomatik tarama var bakın. USB ile var. USB'den otomatik olarak bilgisayarınızdan taramayı başlattığınız zaman bu tarama işini yapıyor. Geri gelelim. OK dedik. Arkasından kopyalama moduna girdim. Ayarlara girdim. Özel kopyalama. Bu fotokopi olayı. Çerçeveyi sil diyor. Kenarlıksız kopyalama. İkili görünüm kopyalama. Dörtlü görünüm. Bakın kimlik kartı kopyalama diyor. O özelliklere girebilirsiniz. Büyült ve küçült imkanı var. Elinizde olan evrakı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Kopyalama yoğunluğu. OK'ye basıyorum. El ayarı diyor. Otomatik ayar diyor. Ben otomatik ayarı seçtim. Yine geçelim menüye. Sayfa boyutu zaten A4. Ortam türü düz kağıt. Bakın baskı kalitesi yükseğe getirdim kopyalamada. Yüksekte yapacak. Hatta şöyle yapalım bakın. Özel kopyalama. Şuradan çıkalım büyük küçültten. Sayfa boyutu, ortam türü, baskı kalitesini ilk önce bir ekonomik yapalım. Ekonomikte bir baskı alalım. Üst tarafı kaldırıyoruz. Kitabı aldık. Şu şekilde yerleştiriyorum. Sığdığı kadarıyla. Yukarıda bir ok işaretimiz var sol tarafa doğru. A4 boyutunda geçiriyoruz. Bakın burada B5, A4 diyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde koydum. Üst tarafı kapatıyorum.
Ve renkli düğmesine basıyorum. Başlıyor bu. Taranıyor diyor. Taramaya geçti. Gerçi çözünürlük de yüksek almamız lazım tarama çözünürlüğünü ki iyi bir tarama iyi bir çıktı versin. Bakalım. Başladı. Tarıyor. Zaten saniyeleri sayıyorsunuz. Şu an ekonomik moddayız. Çıktımız hızlı olacaktır. Birlikte kaliteye bakalım. Şimdi ekonomik modda normal bir A4 kağıdına çıktıyı yapıyoruz. Birazdan karşılaştıracağız. Bitirsin. Bitirdikten sonra da gelin yine menüye girelim. Buradan büyük küçült, kopya yoğunluğu, sayfa boyutu, ortam türü. Ortam türünden de bakın düz kağıt mı, fotoğraf kağıdı mı bize soruyor. Mat mı değil mi, glossy mi diye. Biz normalde buradan normal düz kağıttayız, A4'teyiz. Baskı kalitesini gelin yüksek yapalım. Dostlar bakın yüksek yaptık fakat fotoğraf kağıdına matları var, parlakları var. Baskıda daha iyi sonuç alırsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu an kalitemiz yüksek. Normal A4 kağıda baskı yapıyoruz. Color'a bastım. Renkli fotokopimi verecek. Bakalım ne kadar sürecek? Başladı. Baskımız daha detaylı oluyor. Daha detaylı olduğu için de vakit daha fazla alıyor. Bilginiz olsun. Açıklamalarda 99 tane çoklu kopya yaparım diyor. Bakın üstte direkt besleme kağıdı yok. O yüzden 99 tane kağıdı alıp ayrı kağıdı alıp fotokopi yapamazsınız. Ama bir kağıdı alıp sadece bir dokümanı 99 tane kopyasını yapabilirsiniz ki arkadaki besleme zaten 100 tane A4 kağıdı alıyor. Şimdi birazdan yüksek çözünürlük ve ekonomik çözünürlükteki çıktıları orijinaliyle karşılaştıracağız. Fakat orijinalindeki kağıt parlak bir kağıt, parlak bir baskı. Bizim çıktılarını aldığımız ise normal mat bir A4 kağıdı. Mürekkebi de biliyorsunuz emiyor bu kağıt. Fotoğraf kağıtlarındaki alacağınız performans bunlardan çok çok yüksek olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, yavaş yavaş çıktı geliyor.
Diğeriyle arasında farklar var. Buradan görebiliyorsunuz. Şimdi açalım üst kapağı. Üst kapağı açtık. Karlar Ülkesi kitabımızı alalım ve koyalım. Bakın parlak bir kağıt. Görüyor musunuz? Parlak bir kağıt. Parlak bir baskı. Şimdi yan yana koyacağız. Tabii ki şöyle. Bu bir görmüş olduğunuz A4 ekonomik kalitede bir baskı. Bakın Karlar Ülkesi ve detayları görün. Renklerin canlılığını görün. Parlak bir fotoğraf kağıdına basmış olsaydınız bu baskıyı, bu kaliteyi, yani bu kalitede değil yine, bu kaliteyi parlak bir kağıtta almış olacaktınız ekonomik baskıda. Şimdi gelin daha iyi bir baskıya geçelim. Farkı göreceksinizdir. Bakın daha soluk, daha diri, daha canlı renkler. Bakın daha soluk. Gördüğünüz gibi yan yana koyalım. Birebir aynısı olmasa da yakın. Fakat en iyi faktör, en büyük faktör diyelim yine parlak bir kağıda, fotoğraf kağıdı baskısı, parlak bir kağıt sağdaki, soldaki ise bildiğiniz standart bir A4 kağıdı. Bu görüntüyü bu parlak kağıtta alsaydınız çok daha verimli olacaktı. Bakın şöyle geçelim. Yüksek çözünürlükte orijinali, öykü kitabı, öykü kitabı ama farkı unutmayın. Birisi parlak kağıt. Keşke parlak kağıdımız olsaydı ona çıktı yapsaydık. Birisi ise mat, normal bildiğiniz A4 kağıdı. Umarız faydalı olmuştur diyelim. Umarız yardımcı oluyordur diyelim. Bilgisayarda yapacağınız taramalarda tarama kısmının, üstteki tarama kısmı, scanner kısmının DPI'ni arttırdığınız zaman çok daha iyi taramalar alacaksınız. Bu şu anlama gelmiyor. Bakın farz edin ki ikisi de aynı yazıcıdan çıktı. Eğer ikisi de aynı yazıcıdan çıktı diyebiliyorsak bunun taraması çok iyi yapılmış diyebiliriz. Tarama DPI çözünürlüğü çok fazla. Bunlara da düşük diyebiliriz. Yani şurada şu önemi anlatıyorum. Taramanın da DPI'nin de, tarama DPI'nin yani scanner DPI'nin yüksek çözünürlüklü olması lazım ki iyi bir tarama size iyi bir baskı versin. Hepsi doğru orantı. Birbirine paralel orantı. Tarama yüksek olursa yazıcının yazdırma kapasitesi yüksek olunca ne oluyor? Karşınıza hakikaten güzel bir görüntü çıkıyor. Dostlar bayağı bir uğraştık. Hızlıya geldi, kusura bakmayın. Detaya inemedik. Arzu eden soru sormak isterse sorsun. Elimizden geldiğince yanıtlarız. Şu şekilde tekrarlayalım. Görüntüyü görüyorsunuz. Umarız faydalı olmuştur. Umarız elimizden geldiğince bir şeyler anlatabilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. 700 videoya geldik, geçiyoruz. Birçok oynatma listemiz var. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın.